Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Arkadaşlar şimdi e, aklınızdaki kişilerle alakalı yine bir açılım yapacağız. Fakat canlar bu defa aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı olan zihin, kalp ve eylemdeki güncel enerjilerine bakacağız. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamanadır arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakalım aklınızdaki kişiler üçüncü kişiyle alakalı bu yasak aşkta neler yaşıyorlar? Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı olan eylemi, düşüncesi, zihnen, kalben veya yapacağı adımlar olarak ne şekilde olacak? Hep beraber bakacağız şöyle. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor? Şuradan da şöyle hemen cevaplar alalım yanına. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi ne yaşıyor? Şöyle hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Şuralardan da şöyle kartlar seçeceğim. Sizlere anlatacağım birazdan. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye şöyle bakacak olduğumuz zaman e, ilk adımı senden bekliyorum demiş kartta. Duygularımdan emin değilim demiş. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye şöyle baktığımda bir taraftan da sevgi geliyor. Seni gerçekten seviyorum diyor. Bu üçüncü kişinin enerjisi. Aklınızdaki kişi de üçüncü kişiye diyor ki sen benim kara meleğimsin. Hani içimde diyor sönmeyen ateşimsin. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle ahenk ve uyum içerisinde ilerlemek istiyor.
Ee, biraz böyle hani üçüncü kişi aklınızdaki kişinin gözüne girebilmek için de böyle harcamalarına dikkat ettiği bir süreçten geçiyor. Daha böyle hani sakin olmaya çalışıyor, sezgisel olmaya çalışıyor. Böyle anaçmış gibi hal ve hareketler içerisinde. Yani daha böyle anne gibi e, aklınızdaki kişiyi böyle üçüncü kişi sahiplenerek hani bir şekilde elinde tutmaya çalışıyor. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki duygularımdan emin değilim. Üçüncü kişi de diyor ki ilk adımı diyor senden bekliyorum. Şimdi burada e, aklınızdaki kişi çok yani özgüvenli, çok ne istediğini bilen bir enerjide çıkmış. Neden diyeceksiniz? Çünkü böyle huzur içerisinde daha cesaretle ilerliyor, böyle başarıya sahip olacak, doğru kararlar veriyor. Yetenek ve becerilerini doğru bir şekilde bu defa kullanmak istiyor aklınızdaki kişi. Çünkü yani e, öyle bir şey ki bak aklınızdaki kişi hani üçüncü kişi diyor ki e, hani sevgi kartıyla veriyor. Diyor ki seni gerçekten seviyorum. Aklınızdaki kişi de diyor ki sen benim kara meleğimsin, içimde sönmeyen ateşimsin dedi. Şimdi e, aklınızdaki kişinin kalbine baktığım ama zihnine baktığım zaman hani duygularımdan emin değilim diyor zaten. Hani ısrarla ısrarla diyor ki sana karşı bir duygu besleyemiyorum. Hani sen diyor benim e, kara meleğimsin, içimde sönmeyen ateşimsin yani. Akabinde şöyle kalbinden geçenlere bakacak olduğumuz zaman aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı ne hissediyor diye. E, adım bekliyorum diyor burada. Bir de şöyle bir durum var. Ailemden korkuyorum dedi. Bakın e, aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle hani siz eğer evliyseniz üçüncü kişi burada hani şey modundaysa böyle e, hani evliliğin dışında yaşadığı bir ilişki ise burada aklınızdaki kişi üçüncü kişiye diyor ki ailemden korkuyorum, sen benim kara meleğimsin, içimde de sönmeyen ateşimsin diyor. Üçüncü kişi de aklınızdaki kişiye diyor ki sana yerleşmek istiyorum, hep beraber kalmak tek hayalim. Yani bu üçüncü kişi aranıza giren üçüncü kişi hani diyor ki ben sana yerleşmek istiyorum, senin evine yerleşmek istiyorum, hep beraber kalmak diyor, seninle beraber yaşamak tek hayalim diyor. Aklınızdaki kişi de burada hani e, üçüncü kişiye karşı böyle diyor ki hani adım bekliyorum ama böyle şey. Ne adım bekliyor orada bir bakalım. Hep duygularımdan emin değilim, adım bekliyorum dedi. Ha, hesap vermek istemiyorum. Yani şöyle aklınızdaki kişi diyor ki adım bekliyorum ama şöyle senin benim hayatımdan gitmen için artık bir adım bekliyorum. Ama üçüncü kişi de ısrarla hatta diyor ki sen, sana yerleşmek istiyorum, seninle hep beraber kalmak tek hayalim. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki ben ailemden korkuyorum. Ama üçüncü kişi de diyor ki elbet kaos bitecek ve biz seninle yeniden bir bütün olacağız diyor. Ama aklınızdaki kişi böyle bu defa hani lider bir şekilde ilerlemek istiyor. Diyor ki ben hesap vermek istemiyorum sana karşı diyor.
Kontrolü ele almak zorundayım. Daha cesur kararlar vermek zorundayım. Daha iyimser olmak zorundayım. Hani benim artık bir vizyonum var. Yani diyor artık bir dur. Yani aklınızdaki kişi eğer siz evliyseniz ve aranıza giren hani bir yasak aşk varsa, siz evli modundaysanız, yani aklınızdaki kişi çok net diyor yani ben ailemden korkuyorum. Yani sana da hesap vermek istemiyorum. Ne sana ne de aileme diyor. Ee, o yüzden daha cesaretle ilerlemek istiyorum. Senden adım bekliyorum, hani benden uzak dur diyor. Çünkü sen benim diyor kara meleğimsin, içimde sönmeyen ateşimsin evet diyor. Ama hani e, biz de diyor hani bu aşkı çok fazla seninle hani yaşayamayız. Ya iyisi mi diyor hani sen benden uzaklaş, sen git kendiliğinden git diyor, beni yorma. Şimdi eylemine baktığım zaman aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye. Aklınızdaki kişi dedi ki sana dönmek istemiyorum. Yani burada kartta diyor ki sana dönmek istemiyorum. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi burada terk ediyor. Çünkü diyor ki baskı altında hissediyorum. <clears throat> Burada isteksizlik var, ümitsizlik var, sıkılmış artık, hırslarını kaybetmiş. Hani aşkta böyle mutsuzluk yaşıyor aklınızdaki kişi. Eğer siz böyle aklınızdaki kişi evliyse ve siz de hani böyle yasak aşktaysanız aklınızdaki kişi burada çok net diyor ki sana dönmek istemiyorum. Dikkat edin. Ve dedi ki beni bekleme. Aklınızdaki kişi diyor ki beni bekleme, sana dönmek istemiyorum. Ve de burada terk ediş var. Ee, aklınızdaki kişi yani burada üçüncü kişiye karşı dediğim gibi artık hani orada terk ediyor, uzaklaşıyor. Ee, çünkü diyor ki ben baskı altında hissediyorum. Her anlamda güçlü bir karaktersin. Hani sen kendi yoluna git diyor. Şimdi burada aklınızdaki kişiden bir haber alacaksınız. Yeni anlaşmalar, müjde dolu haberler var ama şöyle. Yani siz eğer e, evliyseniz aklınızdaki kişi bir başkasıyla hani e, evlilik dışı bir ilişkinin içerisindeyse burada aklınızdaki kişi bilin ki o kişiyi terk ediyor. Ama bir de şunu merak ediyorum. Bir diğer pozisyona bakalım. Şimdi evli olanlar için anladık. Kocalarınız, karılarınız size geri geliyor. Çok net. Eşleriniz hani üçüncü kişiyi terk ediyor olarak çıkmış. Bir de siz yasak aşkta olup hani e, aklınızdaki kişi evliyse ona bakalım. Diğer versiyona bir bakalım. Hani burada baktığımız kişi böyle şey. Hani siz evliyseniz ve e, eşiniz veya karınız veya kocanız hani bir başkasıyla evlilik dışı bir ilişkinin içindeyse bunlar yaşanacak. Ama siz yasak aşktaysanız, aklınızdaki kişi evliyse bir de o pozisyona bakalım ne çıkacak. Onu da merak ediyorum. Oradan hemen bir bakayım kartların enerjisine. Hani siz yasak aşktaysanız eğer aklınızdaki kişi de evliyse burada ne yaşanır onu merak içerisindeyim. Merak ettim. Ay.
Bakalım yasak aşkta olanlar neler yaşayacak. Hani siz yasak aşk yaşıyorsanız, aklınızdaki kişi de evliyse ne yaşanır burada? Kartlar çok enteresan geliyor. Hani bir önceki anlatımım şeydi. Hani bir önceki baktığımız e, evli olup aklındaki kişi hani yasak aşkına gittiyse, dost hayatı yaşıyorsa yani onlaraydı. Şimdi siz dost hayatı yaşıyorsanız, aklınızdaki kişi evliyse bakalım sizin için kartlar neler söyleyecek. Şimdi şöyle, eğer siz yasak aşktaysanız, aklınızdaki kişi evli olarak bu açılımı dinliyorsanız o zaman da şöyle bir durum söz konusu. Hayırlı bir kısmet var. Seni çok çekici ve güzel buluyorum diyor aklınızdaki kişi. Burada değişim dönüşüm var, ilerleme var. Hayatın inişli ve çıkışlı bir döngüsü var. Ee, aklınızdaki kişi böyle genç olabilir, yerinde duramayan ve sabırsız bir insan olabilir. Devamlı olarak başka insanlara bağımlı yaşayarak kendi fikirlerini çok fazla beyan edemeyebilir. Yeni bir ilişki var. İlişkilerde de mesafe var böyle. Kafa karışıklığı ve karamsarlık. Ya yeni biri hayatınıza giriyor. Bak hayırlı bir kısmet var. Hani ım, aklınızdaki kişi evliyse ve siz burada aklınızdaki kişiyle dost hayatı yaşıyorsanız yeni hayırlı bir kısmet var. Aklınızdaki kişinin dışına yeni biri girecek hayatınıza. O böyle hani şey, aklınızdaki kişi gibi değil. O daha böyle düzgün bir şekilde geliyor. Çünkü mutluluğa giden yolda ilerle dedi. Daha az üzülmelisin. Geçmişten gelen üzüntüler mutluluk habercisi diyor. Hani aklınızdaki kişinin dışında yeni bir kısmet var. Gelen yeni kısmet de mutlulukla gelecek. Sizi mutlu etmek için gelecek. Artık daha az üzülmen lazım. Yani geçmişten gelen üzüntülerinizi bırakıp bu yeni gelen hayırlı kısmetle yolunuza devam etmek size daha çok mutluluk getirecek. Ama burada kıskançlık var. Siz de diyorsunuz ki seni kıskanıyorum ama belli edecek yüzüm yok. Ben dahi ne istediğimi bilmiyorum diyor aklınızdaki kişi. Bakın siz diyorsunuz ki kıskançlık yapıyorsunuz. Hani bak hayatınıza hayırlı bir kısmet giriyor sizlerin. Yani siz yasak aşktasınız, aklınızdaki kişi evliyse hayatınıza yeni biri girecek. O da zaten sizi çok çekici ve güzel buluyor. Aklınızdaki kişi de sizi güzel buluyor. Hayatınıza yeni gelecek kişi de çok çekici ve güzel bulacak. Yeni gelen insanla mutluluk çok yakında. Daha kolay, daha çabuk, daha pratik gelecek. Ama siz de diyorsunuz ki kıskançlık ediyorum ben diyorsunuz. Hani seni kıskanıyorum, aklındaki kişiyi kıskanıyorum ama belli edecek de yüzüm yok. Niye? Çünkü o evli.
Aklınızdaki kişi de diyor ki ben dahi ne istediğimi bilmiyorum diyor. Ne yapabilirim ki senin için? Burada aklınızdaki kişiye, kişiyle sizin şimdi gidişatınıza baktığımda e, aklınızdaki kişi biliyorum hani diyor sen kıskançlık içerisindesin. Hani ben de seni kıskanıyorum çünkü hani hayatına yeni insanlar girebilir. Bu çok normal. Çünkü benden sana yar olmaz diyor. Seni kıracağım için üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım dedi. Ee, sizin burada hani eğer tutumunuzu değiştirirseniz zafer yolda, zafer gelecek. Aynı hatalara düşmemeniz gerekiyor. Burada ama yaratıcı bir enerji var. Ee, sizler böyle daha fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Daha verimli ve anaç bir halde olabilirsiniz. Ee, veya aklınızdaki kişi böyle fedakar, verimli ve anaç olabilir. Hafif toplu olabilir ve oldukça da merhametli bir kadın olabilir. Yani kendinizi güvende hissedeceksiniz. Yeni bir aşk var bak burada. Ee, yeni bir aşk var. O hayatınıza yeni gelecek insandan da bir çocuk habercisi var. Bir çocuğunuz olabilir. Hayatınıza yeni gelecek insanla ciddi bir yolda ilerleyebilirsiniz. Ama aklınızdaki kişiyle burada biraz sorun var. Bak hayatınıza yeni girecek e, erkekse eğer siz kadın olarak dinliyorsanız aşk evliliği yapmamıştır. Mevki ve para için evlilik yapan bir erkek olabilir. Yani hayatınıza yeni giren insan şimdiye kadar aşk evliliği yapmamış. Aşkı sizinle tadacak olabilir. Ee, şimdiye kadar sizden önce mevki ve para için biriyle evlilik yapmış olabilir, ayrılmış olabilir. Veya bu karakterde biri olabilir. Ee, hayatınıza yeni girecek kişi eğer kadınsa da e, zehirli bir ebeveyn sahibi olabilir. Sorunlu aile ilişkileri olabilir. Hayatınıza yeni girecek kadında da biraz onun ailesinde sorunlar olabilir. Aile travmaları olabilir. Çok zehirli böyle e, onu manipüle etmeye çalışan toksik bir ailesi olabilir. Ama bu aile ilişkileri de düzeltilmeli. Şimdi şöyle, hmm, aklınızdaki kişi şöyle bakacak olduğumda araftayım diyor. Ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum, hangi yoldayım bilmiyorum diyor. Ben de bilmiyorum. Yani aklınızdaki kişi evliyse ve siz bir yasak aşkın ortasındaysanız aklınızdaki kişi diyor ki araftayım, ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum, hangi yoldayım vallahi ben de bilmiyorum diyor. Çapkınlık peşinde, işi gücü çapkınlık, başka bir halt yok yani. Çapkınlık var burada. Hani aklınızdaki kişi bana karşı ne hissediyor, ne, ne yapıyor, ne yapar? E gelse de çapkınlık için gelecek. Yani çapkınlığına geliyor, sizi sevdiğinden gelmiyor yani.
Şimdi burada aklınızdaki kişiyle sizler yüz yüze geleceksiniz. Açık açık konuşacaksınız. Temiz bir hesaplaşma sizi bekliyor. Zaten aklınızdaki kişi de günlü gün eden bir enerjide. Ne dedi? Bak çapkınlıkla geliyor dedi. Çapkınlık yani bundan ne köy olur ne kasaba. Hani diyor ya evliye güvenme diyor. Eve gider seni unutur, öyle bir laf vardı. Evli insana güvenme, evine gider seni unutur. O hesaba dönmüş yani. Evli evine gidince sizi unutuyor. Şimdi burada şüpheler var. Yani siz de diyorsunuz ben şüphe içindeyim, sorguluyorum. Devamlı aklımdaki kişiyi düşünüyorum. O da diyor ki ben de diyor araftayım, ne kalabiliyorum ne gidebiliyorum, hangi yoldayım bilmiyorum. E ne dedi zaten? Ben dahi ne istediğimi bilmiyorum ki dedi. Bak aklındaki kişi yani evliyse diyor ki ben dahi ne istediğimi bilmiyorum diyor. Şimdi burada yani e, aklınızdaki kişiler de böyle hiçbir şeye inanmayan, e, hiç kimseye güvenmeyen, hiçbir şeye güvenmeyen, kafası karışık bir insan aklınızdaki kişi. Adam kendine güvenmiyor veya bu kadın kendine güvenmiyor. Şüpheci, bencil ve oldukça da melankolik. Yani melankolik, hep depresif. Kendi kendine böyle tuhaf bir halde. Yani aklınızdaki kişi karmaşık duygular içerisinde, dürüst olmayan duygular içerisinde. Hani bu aklınızdaki kişi bir gecelik ilişkileri tercih ederek ciddi ilişki yaşamayı reddeden bir insan. Zaten finansal yönden de iyi değil, maddi sorunları var depresyonda. Depresyona girdiği için hani depresyonun içindeki o süreci çapkınlıklarla atlatmaya çalışıyor. Yani siz de diyorsunuz ki zaten hani sana inanmıyorum. Yani siz hani e, aklınızdaki kişiye zaten siz de diyorsunuz hani sana inanmıyorum. O da zaten böyle size inanmıyor. Hani sizler burada böyle hiç evlenmemiş olabilirsiniz. Hani siz burada böyle hiç evlenmemiş bir kadın olarak gözükmüşsünüz. Yani burada çoğunluğu siz yasak aşktasınız ve hiç evlenmemişsiniz. O şekilde çıkmış. Asilzadesiniz. Hiç evlenmemiş bir kadınsınız. Böyle işine ve sevdiklerine bağlı, kültürlü, fedakarsınız. Hani böyle yasak aşkta böyle şey vardı ya hani Aşk-ı Memnu gibi. Oradaki böyle matmazel karakteri gibisiniz sizler. Ya buradaki yani kolektife yansıyan enerji burada böyle çıkmış. Sizler matmazel gibisiniz. Ama yani burada e, dediğim gibi buradaki versiyon, ikinci versiyonda hani sizler bir yasak aşkın ortasındasınız ama aklınızdaki kişi evli. Sizler hiç evlenmemiş olarak çıkmışsınız. Ee, ev ya da şöyle hani eğer daha önceden bir evlilik yaptıysanız hani evliliğiniz hani bir erkekseniz mevki ve para için yaptığınız bir evlilik olmuş. Hani aşk evliliği yapmamışsınız. Ama bir kadın olarak dinliyorsanız da hani e, ya böyle zehirli bir ebeveyn tarafından büyütülmüşsünüz. Sorunlu bir aile ilişkisi olan bir insansınız. Ya da böyle hiç evlenmemiş, işine ve sevdiklerinize bağlı bir kadın olarak böyle kültürlü fedakar bir kadın olarak çıkmışsınız buradaki enerjide.
Ama yani e, burada aklınızdaki kişiye diyorsunuz ki hani sana inanmıyorum. O da zaten böyle şey. Bir gecelik ilişkiler peşinde. O da şüpheci. Hani o size inanmıyor, siz de ona inanmıyorsunuz. E ne dedi zaten, ben de ne istediğimi bilmiyorum dedi. Hani ne istediğini bilmeyen bir insan da zaten tehlikelidir. Yani burada böyle bir şey çıktı arkadaşlar. O yüzden bu açılımı tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Dinledikten sonra da kendi kendinizle alakalı ne yapmanız gerektiğini daha net bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Açılım bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.